Sovyet Rusya'nın bu isteklerle amaçlarından hangilerini hedeflediği söylenebilir diye sorulmuş. Bakalım. Sovyet Rusya Türkiye'yi Lozan Konferansı'nda Boğazlar konusunda desteklemiş. Sovyetler ayrıca Türkiye'nin Boğazlara hakim olduğu Montreux görüşmelerinde Türkiye'den geçiş hakkı istemiş ve 2. Dünya Savaşı'nda kendisine Boğazlardan üs verilmesini talep etmiştir. Demek ki Rusya Akdeniz'deki güç dengesini kendi lehine çevirmeye çalışıyor. Türkiye'ye verilirken Boğazlar hemen aktif olmaya çalışıyor. Demek ki yine Sovyet Rusya Avrupa siyasetinde etkili olmayı amaçlıyor. Ama Türkiye'yi savaş dışı bırakma demiş. Arkadaşlar 2. Dünya Savaşı'nda kendisine Boğazlardan üs verilmesini talep ediyor. Ama bu Türkiye'nin savaşta olduğunu göstermez ki. Türkiye zaten 2. Dünya Savaşı'na katılmadı arkadaş. Dolayısıyla burada da savaş dışı bırakması gibi bir amacı olamaz Rusya'nın. Cevap bu yüzden 1 ve 2'nin yer aldığı C şıkkı olur. Atatürk'ün bu sözlerinden yola çıkarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diye soruluyor. Bakalım. Atatürk 1937'de Cumhuriyet Gazetesi'ne vermiş olduğu bir röportajda demiş ki bu benim şahsi meselemdir. Durumu Büyükelçiye daha başlangıçta açıkça ifade ettim. Dünyanın bu durumunda böyle bir meselenin Türkiye ile Fransa arasında silahlı bir anlaşmazlığa sürüklenmesi kesinlikle mümkün değildir. Fakat ben bunu da hesaba kattım ve kararımı vermiş bulunuyorum. Şayet ufukta bu yolda binde bir ihtimal belirirse Türkiye Cumhurbaşkanlığından hatta Büyük Millet Meclisi üyeliğinden çekileceğim ve bir fert olarak bana katılacak birkaç arkadaşla beraber Hatay'a gireceğim. Oradakilerle el ele verip mücadeleye devam edeceğim diyor. Şimdi o zaman Atatürk'ün Hatay'ı ana vatana katma konusunda kararı olduğunu uğraşır mıyım? Bunu söyledi değil mi? Yukarıda ne diyor? Ben bunu mutlaka yapacağım diyor. Hatay'ın geleceği meselesinin Türk kamuoyuna yansıdığı yine görülüyor. Çünkü gazetelerde, kamuoyunda bu konuyla ilgili demek ki konuşmalar olmuş ki Atatürk burada röportaj veriyor. Hatay meselesinin öncelikli olarak diplomatik yollarla çözülmesi gerektiğini diyor. Arkadaşlar ne diyor? Ben aslında diyor Atatürk burada bakın diyor ki Türkiye ile Fransa arasında silahlı bir anlaşmazlığa sürüklenmesi kesinlikle mümkün değil. Yani önce aslında bir diplomatik yolla çözülmesi isteniyor. Yani öyle hemen bir anda silahlı çatışmaya girilmesi taraftarı değil. Türkiye'nin gerekirse Hatay için askeri ittifaklara girişebileceğine. Şimdi güzel bir çeldirici ama dikkat et. Diyor ki gerekirse ben bunu da hesaba kattım diyor Atatürk. Şayet ufukta bu yolda binde bir ihtimal belirirse meclisten çekilirim, Cumhurbaşkanlığından çekilirim, Hatay'a kendimiz gideriz diyor. Ama bu başka devletlerle bunu yaparız demiyor. Yani askeri bir ittifak yok arkadaş. O yüzden D'ye ulaşılamaz çıktı. Ama Hatay için gerektiğinde silahlı bir mücadeleye girişilebileceğini zaten burada söylemiş oldu. Bu olmaz ama ya olursa da diye söyledi Atatürk. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı oluyor. Bu ifadeler doğrultusunda Atatürk döneminde Türkiye'de aşağıdaki gelişmelerden hangisinin yaşandığı söylenemez. Bakalım Atatürk'ün Fethi Bey'e yazdığı bir mektupta Büyük Millet Meclisi'nde ve millet önünde millet işlerinin serbest münakaşası ve iyi niyet sahibi zatların ve fırkaların düşüncelerini ortaya koyarak milletin yüksek menfaatlerini aramaları benim gençliğimden beri aşık ve taraftar olduğum bir sistemdir ifadesi kurulmuş. O zaman siyasi partiler bu amaçla kurulmaz mı arkadaşlar? Değil mi? Bu yüzden millet ne yapar? Düşüncelerini serbestçe dile getirir. Rejimi tehdit eden her türlü gelişmeye karşı önlem alınıyor. Çünkü rejim herkesin görüşünü söylemesine yönelik kurulmuştur. Devletçilik ilkesi çerçevesinde hareket edilmesi demiş. Arkadaşlar bu ekonomik program ya da ekonomik yatırımların devlet eliyle yapılması. Burada hiç onunla ilgili bilgi yok. Kadınlara yine seçme seçilme hakkı bununla ilgilidir. Kişiler daha çok düşüncelerini dile getirebilsinler. Yine seçmen yaşının düşürülmesi de daha çok kişinin yönetime katılması demektir. Ama C şıkkı burada yer almaz arkadaş. Çünkü bu daha çok ekonomik yatırımların devlet eliyle yapılmasıyla ilgili. Cevabımız bu yüzden C şıkkı olacak. Verilen bu bilgilere göre yorumlarından hangileri yapılabilir diye soruluyor. Adolf Hitler başbakan olduktan kısa bir süre sonra Alman meclisinde yangın çıkmasını bahane ederek 1933'te seçimlere gitmiş ve meclisteki sandalye sayısını artırmıştır. Hitler aynı yıl Cumhurbaşkanı Hindenburg'un onayıyla Alman meclisini kapattırmış ve Nazi Partisi dışındaki bütün partileri kapatarak ülkede siyasi faaliyetleri yasaklamıştır. O zaman Hitler ne yaptı? İktidarını sağlamlaştırdı. Aynı şekilde parlamenter demokrasi zayıfladı. Çünkü meclisi kapattı, Nazi Partisi dışındaki partileri kapattı, siyasi faaliyetleri yasakladı. Parlamenter demokrasi zayıfladı. Hitler'e karşı muhalif olanlar güçlerini arttırdı mı? Tam tersi onlar susturuldu arkadaşlar. Güçlerinin artıp artmadığıyla ilgili ifade yok ama susturulduklarına dair ifade var. Cevabım bu yüzden 1 ve 2'nin yer aldığı C şıkkı olur. Mussolini'nin bu sözlerinin durumlarından hangilerini engellediği söylenebilir deniliyor. Mussolini 1923'te İtalya Senatosu'ndaki söylevinde İtalya bir tek denize kapanıp kalamaz. Bu deniz Adriyatik olsa bile Adriyatik'ten başka Akdeniz vardır dedi. O zaman dikkat. Mussolini'nin bu sözleri arkadaşlar neyi engelliyor? Bir, dünya barışını engelliyor. Tamam mı? O zaman tehdit etti. Saldırgan politikalar izlenmesini sağlıyor, engellemiyor. Milli idealler uğrunda hareket edilmesini de yine sağlıyor, engellemiyor. Burada bu tarz şeylerin arkadaşlar genellikle engellediği ile ilgili bir soru gelirse o engellediği buradaki cümlelerin sonuna bir koyun bakalım olacak mı? Tamam mı? Cevabımız bu yüzden burada yalnız birin yer aldığı A şıkkı olur. Gazetede yer alan Atatürk Türkiye'sinin yeni zaferi başlığının atılmasında Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nde yer alan maddelerden hangilerinin etkili olduğu söylenemez diye soruluyor. Şimdi bakalım. Gazetede arkadaşlar Boğazlar sorununun sona ermesine neden olan Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ne ait bir haber var. Burada Atatürk Türkiye'sinin yeni zaferi deniliyor. Bu niye yeni bir zafer arkadaşlar? Boğazların her iki yakasının askerlerden arındırılmasına son verilmiş. Evet, yani artık Türk askeri girebilir. Tamam mı? Her iki yaka askerden arındırılmıştı. Buna son verilmesiyle ilgili bir madde olursa bu bizim için olumlu olur.
Boğazlar Komisyonu'nun kaldırılması. Bu da bizim için olumludur arkadaşlar. Artık Boğazları Komisyon değil, Türkiye Cumhuriyeti yönetecek. Devam edelim ama yabancı ticaret gemilerinin boğazlardan geçişinin serbest bırakılması. Ya şimdi serbest bırakıldı diye bizim için bir zafer olmaz. Burada 1 ve 2. öncüller bizim için olumlu zaferdir. Ama 3. öncülü bu anlamda alamayız. Cevap bu yüzden yalnız 3'ün yer aldığı B şıkkı olur. Buna göre Türkiye Cumhuriyeti ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir diye sorulmuş. Bakalım. Türkiye Cumhuriyeti Milletler Cemiyeti'ne üye olmadan önceki dönemlerde cemiyette yapılan toplantıları, alınan kararları yakından takip etmiş ve Lozan'dan kalan meseleleri hep cemiyette çözüme kavuşturmak istemiş. Demek ki arkadaşlar Türkiye o zaman sorunları barışçı yöntemlerle çözmeye çalışmış. Hep diplomatik yol aramış, tamam mı? Yayılmacı bir politika izlememiş. Askeri ittifaklardan tümüyle kaçınmış mıdır? Şimdi bakın burada bir ittifak yapıp yapmadığı ile ilgili tamam bilgi yok ama tümüyle kaçınmak demek çok iddialı arkadaş. Lozan Antlaşması'nı yürürlükten kaldırmak istemiştir. Şimdi dikkat, Lozan'dan kalan meseleleri çözmek istiyoruz. Bu tamamen Lozan'ı yürürlükten kaldıralım demek değil, eksiklerini tamamlayalım demektir. Üçü de o yüzden alamam. Cevabım burada o yüzden A şıkkı olur. Lozan Antlaşması'ndan sonra Türkiye ile Fransa arasında Osmanlı Devleti'nden kalan borçların ödenmesi konusunda sorunlar yaşanmıştır. Fransa ile Osmanlı borçları konusunda sorunlar yaşanmasında durumlarından hangilerinin etkili olduğu soruluyor arkadaşlar. Şimdi dikkat. Lozan'dan sonra bakın dünyada bir ekonomik bunalım çıkıyor. Bu da Osmanlı'dan kalan borçların Türkiye tarafından ödenmesinde sorunlar oluşturuyor. O yüzden Türkiye ile Fransa arasındaki ilişkiler gerginleşiyor. O yüzden bir olur. İkiye bakalım. Boğazlar'da Türk hakimiyetinin sağlanması. Bu 1936'da ya Boğazlar'da Türk hakimiyeti sağlanınca Fransa ile borçlar konusu tekrar gündeme gelmez. Türkiye'nin ekonomide devletçilik politikası. Bu bizim iç politikamız. Milli sanayimizi kurmamızla alakalı. Ya Türkiye siz milli sanayinizi kurmaya çalışıyorsunuz ya da devletçilik politikası doğrultusunda ekonomik yatırımları devlet yapıyor. O zaman bize borcunuzu verin gibi bir şey bir daha gündeme gelir mi? Bu anlamda da gelmez. Cevabımız bu yüzden burada arkadaşlar A şıkkı olacak. Yaşanan bu gelişmeler ve isyanların çıkma sebepleri göz önünde bulundurulduğunda yorumlarından hangileri yapılabilir diye sorulmuş. Bakalım. Doğu illerinde Şeyh Said ayaklanmasının çıkmasıyla 4 Mart 1925'te Takriri Sükun Kanunu kabul edilmiş ve 7 Mart 1925 tarihinde de İstiklal Mahkemeleri yeniden kurularak isyancılar idam edilmiştir. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası da dini siyasete alet ettiği gerekçesiyle Bakanlar Kurulu kararıyla 1925 tarihinde kapatılmıştır. Devam ediyorum. Serbest Cumhuriyet Fırkası, Cumhuriyete yönelik oluşumlar olduğunu fark ederek Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın akıbetine uğramamak için kendini feshetmiştir. Partinin kendisini feshetmesinden kısa bir zaman sonra da Menemen olayı yaşanmıştır. Demek ki rejime yönelik tehditler var mı? Var. Arkadaşlar burada ne dedi? Bakın dikkat edin. Şeyh Said isyanı çıktı dedi. Bu rejime karşı bir isyan. Tamam. İstiklal Mahkemeleri de yeniden kurulmuş bunun sonrasında. Aynı şekilde yine Cumhuriyete yönelik oluşumlar olduğu fark edilmiş Serbest Cumhuriyet Fırkası tarafından. Bu da yine rejime yönelik tehlikeler olduğunu gösteriyor.
Yürütme gücünün denetlenmesi konusunda sıkıntılar yaşanmıştır. Ne demek bu ifade? Arkadaşlar yürütme gücü kimdir? Bakanlar Kurulu'dur. Bakanlar Kurulu'nu kim denetler? Meclis. Ama mecliste bir tane parti var. Olur mu şimdi? Nasıl denetlenecek? Yeni partiler olması lazımdı. Ama burada da bu partiler ya kapatılmış ya da kendini feshetmiş. O zaman sıkıntı yaşanıyor yürütme erkinin denetlenmesinde. Laiklik ilkesinin korunmasına da yine özen gösterilmiştir. Çünkü rejime yönelik burada isyanlar olduğundan bahsediliyor. Dolayısıyla cevabımız hepsi olacak arkadaşlar.